Acele edin biraz lütfen.
Kıvılcım Hanım, siz onu gördünüz, Doğan'ın yaşadığını söylediler bana, bu doğru mu?
Ne siz bizim için bir mezar kazın ne de biz dünürlük için geldik, Abdullah Bey, gençler kendi kararlarını verdi ve evlenmek istiyorlar. Ne olup bittiğini anlamakta zorlanıyorum ve bunu Kıvılcım Hanım'a nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Yüsrüme'de de tuhaf olaylar yaşanıyor, yedi kocalık bir yük ona yükleniyor ve herkes, bu nasıl evlat yetiştirmek diye şaşkınlık içinde. Şimdi asıl soru şu, Ömer, Kıvılcım'ı affedecek mi ve Abdullah ile Ömer arasında yeniden gerginlik mi başlayacak? Gelecek bölümde Abdullah, Ömer'in Tuncay konusunda bambaşka bir amacı olduğunu ve bu yüzden onun mekanına yatırım yapmak istediğini öğrenecek, bu da iki kardeşi karşı karşıya getirecek. Ömer ise Hikmet'e verdiği sözü tutmakta kararlı, gerekirse abisine rağmen bu işe girişecek ve Asude'nin desteğine ihtiyaç duyacak, böylece ikisi arasında yeni bir ittifak oluşacak. Bu sırada Başak ve Tuncay planlarını Fatih üzerinden yürütmeye karar verirken, tartışma sonrası Tuncay'ın Fatih'e zarar verme niyeti olacak fakat Başak araya girerek bunu engelleyecek ve tüm bunlar aslında bir tuzak çıkacaktır. Öte yandan Abdullah'ın yeni eşi Salkım ile Nursema beklenmedik bir şekilde anlaşacak ve Rüzgar konusunda Abdullah'ı ikna eden taraf olacaklar. Ömer ve Kıvılcım'ın yüz yüze gelmesi de önemli bir dönüm noktasıdır. Kıvılcım evliliklerine bir şans daha vermek isterken Ömer barışmaya yanaşmaz. Hikmet'in hapisten çıkmasıyla Ömer'in hayatındaki çatışmalar artacak ve bir sahnede Ömer ağır şekilde yaralanacaktır. Bu olay ise onun Abdullah ile arasını düzeltmesine vesile olacaktır. Yorumlarınızı bekliyoruz, kanalımıza abone olmayı unutmayın.